Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tip 1 medeniyetleri anlatacağım Kardashev skalasında. Hoş geldiniz. Like atın, abone olun, bildirimleri açın ve video paylaşmayı çok çok mutlu etmiş olacaksınız. Şimdi tip 1 medeniyetler nelerdir? Kardashev skalasındadırlar. Evet, tip 1, tip 2, evet, tip 3 olarak 3'e ayrılır bu skala. Tip 1 medeniyetler en düşüğüdür ancak yine de bizden ilerledi. Ve 0.75 seviyesindeyiz be. Biz tip 1 medeniyetler her kendilerine her an gelen UV ışınları kadar yıllık enerji üretebilirler. Yani o kadar yüksek seviye medeniyetlerdir ki Burj Halife'yi kıskandıracak kadar yüksek binalar yapabilirler ve devasa hilal şeklinde bina şehirler bile kurabilirler. Hatta magma tabakasına inip oradan bayağı bir sıcak magma alıp onun ısı enerjisini elektrik enerjisine çevirebilirler. Yani hatta ekolokasyonla yıldız taraması bile yapabilirler. Yani dediğim gibi uzay madenciliğinden de maden toplayabilirler. Hatta su altına şehirler bile kurabilirler. Her su altı şehirleri dediğinizde aklınıza ilk Atlantis geliyor biliyorum. Ama bir de şunu da söylemeden edemeyeceğim. Tip 1 medeniyet olmamız için bizim tamı tamına 1000 ila 100.000 kat daha fazla enerji kullanmamız lazım. Yani bu medeniyetlerin gelişmişlik seviyesini anlatmak için şöyle bir şey lazım bize. Enerji ne kadar üretiyorsun, ne kadar tüketiyorsun. Adam Clay Kardashev buna göre yapmıştı. Ama biz tip 1 medeniyetlerden devam edelim. Hem uçan arabalar her süper her hızlı Japonya'dakinden bile hızlı trenler herkes hayal etmiştir biliyorum. Ama tip 1 medeniyetler bunları da yapabiliyor. Sonra enerjisini fotosentezden alıp kendini aydınlatan yapay güneşli üst üste gelmiş sera binaları ki bu tarım alanından da bayağı büyük bir tasarruf demektir. Sonra havayı kirletmeyen bir sanayi, çok hızlı trenler demiştim ama bunlar gerçekten hızlı trenler. Mesela Japonya'daki trenler buysa onlar pıt, yani ne kadar hızlılar siz düşünün. Sonra Elon Musk'ın yapmak istediği beyin çiplerini daha da geliştirip beyinlerini tam bir telefona çevirmiş bile olabilirler. Mesela yükleme aşamasını pıt diye yapı kadar gelişmiş veya istedikleri kadar her sayfa açabilecek kadar gelişmiş çipleri yapmış bile olabilirler. Hatta Ha şunu da söyleyeyim. Her 35 yılda bir teknolojik fırlama olur ve bu hiçbir zaman değişmez. En sonun 1990'ların sonunda oldu. Bir dahaki 2025'te ve ben bu teknolojik fırlamanın olacağı zaman olduğu için 2025'i iple çekiyorum. Sonra uzay yolu dizisindeki ışınlanma hariç her şey gerçek oldu. Benim dediğim şeyler daha da uçuklaşacak ama dediğim gibi yakın gelecekte hepsinin gerçek olma potansiyeli bayağı büyükse. Peki, tip 1 medeniyetler mesela şunu da yapabilirler. Diyelim elinize çok vahşi böyle önündeki her şeye saldıran bir hayvan var. Siz onu mesela özel bir enzimle uyuşturup bir iğne yaparak evcil bir hayvana çevirebilirsiniz mesela tip 1 medeniyet seviyesinde. Veya sizin türünüz için çok zehirli olan bir meyvenin DNA'larıyla GDO'dan bile daha hızlı bir şekilde oynama yaparak onu çok lezzetli bir meyveye çevirebilirsiniz. Hatta uzayda tersaneler kurup oradan devasa uzay gemileriyle kendi sisteminize açılabilirsiniz. Ancak bu tip 2'ye geçiş için geçerli daha çok uzaya açılmaya başlama kısmı. Ha bir de tip 1 medeniyetlerin yapabilecekleri inanılmaz şeylerden biri de tuzlu suda yetişen bitkilerdir. Ve dediğim gibi sualtı şeyleri varsa onları yukarıdan gelen oksijen dışında başka bir şey korumalı yani. Denizdeki tuzlu suyu tatlıya çevirebilirler ama dediğim gibi DNA oynama teknolojisine sahip bir medeniyet sadece tuzlu suya da bağışıklı bir bitki türü yapı hep örneğin bir domatesi türünü tuzlu suda büyüyebilecek bir şey yapı hep hatta suyun içinde büyüyecek bir şey yapı hep oradan da hasatlarınızı toplayabilirsiniz yani. Hatta uydularında bile teleskoplar olabilir. Devasa kolonileri en yakın gezegenlerine bile kurmuş olabilirler. Benden bugünlük bu kadar. Görüşüm gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.